Merhaba arkadaşlar. Bugün size pırasalı börek paylaşacağım. Yapımını aşama aşama anlatacağım size. Şöyle de süt kaynatmıştım. Sütümü mayalayacağım. İsterseniz bunu da gösterebilirim. Öncelikle tavamızın altını açıyoruz. Yağdanlığımı yıkadığım için mecburen yağ bu şekilde dökeceğim. Biraz yağ koyuyoruz. Ve bu pırasaları kavurmaya bırakıyoruz. Arkadaşlar, videolarım hakkında yorum yaparsanız inanın beni çok mutlu edersiniz. Ee, size video paylaşıyorum. Daha hiç yorum alamadım. Lütfen bana yorum atın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Çünkü bu yapmış olduğumuz videolarda inanın bir emek. Herkes emeğinin karşılığını almak ister. Ben de emeğimin karşılığını sizlere kazanarak almak istiyorum. Bu şekilde pırasalarımızı öncelikle karıştıracağız. Güzelce pişmesini sağlayacağız. Diriliğe gitmesi lazım. Evet, pırasalar kavrulmaya başladı. Önemli olan pırasaların diri kalmaması arkadaşlar. Yediğiniz zaman hart hart şekilde böyle ağza gelmemesi gerekiyor. Zaten iç harcı güzel yaparsanız dışı o kadar hani detaylı değil. Önemli olan iç harcı veriyor böreğin lezzetini. Arkada ara ara bebeğin sesini de duyabilirsiniz. Kendi kendine konuşuyor çünkü. Buradan onu gözlemleyebiliyorum. Bu şekilde. Ben bu tarz tavaları kullanırken hani çoğu bayan evet yapıyor. Ee, özellikle tahta kaşık kullanmayı tercih ediyorum. Çünkü gerçekten ciddi zararlar verebiliyor tavalara. Ve sağlık açısından da hani çok metal bir şey sürttüğüm zaman sağlık açısından da hani nasıl diyeyim size, iyi olmuyor. Hani zehir salgılandığı söyleniyor. O çiziklerin etrafından kimyasal madde salıyormuş sanırım tava. İnanın daha hiç yorum almadım. O kadar çok izleyen oldu videolarımı. Hani yorum atan inanın hiç olmadı. Hani dört gözle bakıyorum. Daha yeni olduğum için çok heyecanlıyım. Hani sürekli girip bakıyorum, yorum atan oldu mu, beğenen oldu mu? Hani olursa böyle çok mutlu olacağım sanki.
Bir çocuk gibi bir heyecan kapladı içime. İnşallah diyorum, hani dualar ediyorum hatta. Bu işte başarılı olurum. Başarılı olmamı zaten önceki videolarda dediğim gibi çocuklarım için çok istiyorum. Şu son dönemlerde herkesin yaşadığı gibi maddi açıdan bayağı bir sıkıntılar içerisindeyim. Bir de malum bebek olunca bebeklerin masrafları da bitmiyor. Bakacak kimse de olmayınca böyle bir şeye başvurdum arkadaşlar. Birlikte inşallah büyük bir aile olacağız. Sizden tek isteğim sadece abone olmanız, videolarımı izlemeniz, beğenmeniz, hatta yorum yapmanız. Tek istediğim o. Beni de desteklerseniz çok sevinirim bu konuda. Çünkü her kadının, önceki videoda da söylemiştim bunu, elinin lezzeti farklı. Herkes birbirinden farklı şeyler öğrenecek. Yeri geliyor hani bizler de video, videolardan açıp bakıyoruz hani nasıl yapılıyor diye, hani birçok şeyi buradan öğreniyoruz arkadaşlar. Benim de sizlerden öğreneceğim çok şey var. Bir de hani fikirlerinize de ihtiyacım var. Hani şunu yap ya da ben bunu yaparken bunun içine şunu koyuyorum da demenizi isterim. Ben fikirlere açık bir insanım çünkü. Farklı lezzetlere de açık bir insanım. Hani doğulu değilim ama mesela acıyı çok severim. Doğu yemeklerini çok severim. İçli köfte, hani kebaplar, zeytinyağlı yemekleri çok severim. Ha, sadece şunu sevmiyorum. Yemeklerin içine et konmasını sevmiyorum. Eti ayrı yemek lazım benim için. Hani sebze yemeğini ayrı yemek lazım. Yani ben o şekilde seviyorum. Tabii et yemeği, hani yemeğin içine et girdiği zaman aa etsiz yemek mi olur diyen arkadaşlar da vardı. Onların damak tadı da hani o şekilde olduğu için onlar seviyor. Ama ben sevmiyorum. Onların, onlar da hani tabii ki herkesin farklı yöre lezzetleri, damak tadı. Ha yemem demiyorum, hiç yemem demiyorum ama bir sebze yemeğinin içine et girdiği zaman sevmiyorum. Hani kıyma girebilir ama et girdiği zaman bana ağır geliyor yemek. Ama ayrı bir şekilde dediğim gibi kebap olur mesela, mesela Adana kebap ya da ne bileyim bir ızgara olur, köfte olur. Onlar oldu mu onları seviyorum tabii ki.
Şimdi arkadaşlar ben e, yemeklerimi yaparken soğanını kavururken tuzunu atarım demiştim size. Çünkü daha çabuk kavrulmasına sebep oluyor. Bunda da aynı şekilde yapacağım. E, tuzunu ve baharatlarını hepsini bir arada koyacağım. O şekilde kavuracağım. Baharatların içinde de karabiber var. Kırmızı toz biber var. E, bir de pul biber var. İki tat, şimdi iki e, çay kaşığı da tuz var. Bunlarla birlikte kavuracağım. Ki daha çabuk hani ölmesi için, daha hızlı pişmesi için yapıyorum bunu da. Bu da benim ufak bir tüyo yemek yaparken arkadaşlar. Evet, pırasalarımız kavruldu sayılır. Şimdi içine biraz salça atıyorum. Bir tatlı kaşığı, bu iki tatlı kaşığı. Birazcık daha atacağım. İki buçuk tatlı kaşığına yakın salça atmış oldum. Şimdi salçayla da birazcık kavuracağım. Ama salçayla çok kavurmama gerek yok. Dolaba atmadan önce daha çabuk bozulmaması için kavurup kavanoza koyup o şekilde saklıyorum salçaları. Bu şekilde daha uzun süre muhafaza edebiliyorsunuz dolapta. Evet, salçalarımla da şöyle bir karıştırıyorum. Şimdi salçalarımla da karıştırdım. Ben pırasalarımın içine birazcık su koyacağım. Şöyle. Bakın bir çay bardağından bu kadar bir su bırakıyorum. Bununla da biraz karıştıralım. Şimdi ocağın altını kıstım. Tavamın ağzını kapadım. Biraz pişmesi gerekiyor. Piştiği zaman görüşmek üzere. Detaylara devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pırasamız pişti. Bu şekilde oldu. Şimdi ben e, tezgaha böyle tepsi koyuyorum. Tepsinin üstünde yapıyorum, sarıyorum böreklerimi. Buraya da e, yağ ve su karışımı bir sıvı hazırladım. Onu da içine süreceğim. Bir de bana arkadaşlar diyebilirsiniz, hep aynı tabaklarımı kullanıyorsunuz. Benim çeşit çeşit tabağım yok, öyle söyleyeyim. Bir, iki üç hani şey modelim var. Hatta iki tane modelim var. Biri bu. Biri daha şöyle gösterebilirim. Bir saniye. Biri de bu arkadaşlar. Başka hani tabak çeşidim yok. O yüzden e, videolarda e, hep aynı tabakları görürseniz lütfen bana kızmayın diyebilirim. Çünkü bunları kullanacağım. Evet, size göstermek için bir tane sarıyorum. Öncelikle o yapmış olduğum sıvıdan sürüyorum içine.
Sonra şöyle dağınık şekilde atıyorum. Şimdi tek elimde telefon olduğu için biraz hani görüntüyü biraz kıpırdatabilirim. Ya da çok yakından net bir şekilde çekemeyebilirim. Bu şekilde böyle iki yandan kapatıyorum. Ne demiştik? Böyle iki yandan kapatıyorum. Kusura bakmayın, bebeğim, küçük kızım ağladı. Onun yanına gitmek zorunda kaldım. Size göstermek için yapıyorum şu an tek elle. Tabii normalde böyle olmayacak. <laughs> Görmeniz için yapıyorum bunu. Evet arkadaşlar. Yapmış olduğum iç harcından bu kadar börek çıktı. Hani normalde daha fazla yapabilirsiniz. Bir yandan da sadece yumurtanın sarısını koydum şöyle. Karıştırıyorum. Bu sefer sadece yumurtanın sarısını süreceğim. Ama ben buna şöyle bir harç da yapıyorum. Hani içine ve üstüne kullanıyorum. Bir, bir tane yoğurt, yumurtanın sarısı. Ondan sonra dört beş kaşık yoğurt. İçine biraz yağ koyuyorum. Hem o yapmış olduğum harcı içine kullanıyorum, hem üstüne kullanıyorum. Daha ilerleyen zamanlarda onu da gösteririm ben size. Bugün böyle gül böreği yaptım. Üzerine sadece yumurta sürüyorum. Bu şekilde yüz doksan derece önceden ısıtılmış fırına koyacağız. Ben e, fırına koyduğum zaman fanını da açıyorum arkadaşlar. Börek hani içi dışı iyi pişsin diye. O şekilde pişiriyorum. Pişmiş halinde zaten sizlerle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, böreğimizin pişmiş hali de bu. Bu şekilde oldu. Hatta daha üzerinde cızırtıları var. Şimdi çıkardım. Size göstermek istedim. Kısa videolarımda da tabakta servis yapmış halimi görebilirsiniz. İyi günler diliyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve beğenmeyi yani kısacası unutmayın arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Yorumlarınızı da bekliyorum. Ee, daha yeni video çektiğim için şu an çok heyecanlıyım. O yüzden hatalarım kusuruna bakmayın lütfen. Sizleri kocaman öpüyorum. İyi günler diliyorum.